Bediüzzaman Hazretlerinin 12 vekilinden biri olan Seyit Salih Özcan ağabey, i̇ttihat İslam mutlaka olacaktır diyor. i̇ttihat İslam mutlaka olacaktır. i̇ttihat İslam bu İslam'ın hedefidir yani bu. Ve Üstad ta 1911'den beri bunu söylüyor. Biz elhamdülillah bu yoldayız yani elhamdülillah i̇ttihat İslam yani. İnşallah. İnşallah. Gerçekleşmeye doğru iddia İslam. Gidiyor elhamdülillah gidiyor yani. İnşallah. 100 sene önce söyledikleri şimdi... Çıkıyor, çıkıyor. Bire bire çıkıyor yani. Şimdi Arap memleketi, o Arap baharı var ya bu İttihat-ı İslam'a doğru gidiyor bu. İnşallah. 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 Peki, e, Seyit Salih Hocam e, İttihat-ı İslam olduğunda i̇ttihad ı İslam'ın e, bir e, başı, bir önderi, bir önder ülkesi bir önder şahsı ol, olacak mı? Valla önder ülkesi olan İslamiyet'e en çok bağlı olan, Sünnet-i Seniyye'ye en çok bağlı olan o or, or yani. İnşallah. O da Türkiye gibi Türkiye görülen şimdi ya da Türkiye'dir. Peki İttihat-ı İslam'ın başında üstadımızın müjdelediği e, kutlu şahıs inşallah. O büyük Mehdi gelecek o. Gelecek inşallah. O gelecek şüpheye o. Ne iş bekleyecek? Hazreti İsa da gelip ona tabi olacaktır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam. Ne şüphe yok. İnşallah. Bununla ilgili Üstadımızın size esasında bir şeyi vardı. Vardı. Onu bir kere daha acaba anlatmayacak mısınız? Şu şekilde söyledi. Üstad işte Hazretleri dedi ben Mehdi'yi görmeyeceğim ama sen göreceksin diye. Bana da tokat attı bunun için. Sizin göreceğinizi söyledi. Evet. Ben görmeyeceğim ama sen göreceksin dedi. İnşallah. İnşallah. Bekliyoruz. Inşallah. Göreceğiz inşallah. i̇nşallah. Mehdi'yi de göreceğiz. Hazreti İsa'dan insur olacak. O da olacaktır bunlar. Hepsi olacak bunlar. Ne güzel müjde O hutbe, hutbe-i şamiyeyi anlattılar. Ama hutbe-i şamiyeyi oradaki o hutbede bulunan Sa evet. Said Ramazan Buti var ya o Ramazan Buti bizzat benimle bir hac o, orada dinlemiştir. Onun haberine ki orada bulunmuştur. O bulunanlar da orada, orada arasında birkaç kişiyle gördüm ben. Maşallah.